Merhabalar sevgili Burç TV takipçileri. Sıradaki falımız Başak Burçları için. Bakalım bu ay Başak Burçlarımızın falında neler çıkacak sevgili detaycı, titiz, planlı, organize Başak Burçları için neler çıkacak? Bakalım bu ay. Şöyle bir çevireyim ilk başta. Hep birlikte görelim. Siz de görün istiyorum. Şöyle bir bayağı bir şey çıkmış. Hep birlikte yorumlayalım. Benim göremediğim şeyler olursa lütfen yorumlara yazın. Bir kere hayatınızda bence güzel bir döneme giriyorsunuz. Hayatınız böyle sıkıntılarınız falan hepsi küçülecek. Artık böyle hayatı yaşamaya başladığınız, daha da böyle hayata odaklandığınız bir dönem olacak. Sanki böyle bakın güçlü, böyle çok güçlü bir karakter çıkmış böyle. Hayatınızda artık böyle bir şeyleri elinize alıp güçlendiğiniz, hayatı yönetebildiğiniz, istediğiniz şekilde biraz şekillendirdiğiniz bir sürece gireceksiniz. Bakın böyle koskoca bir şeyin tepesinde en üstte duruyorsunuz ama yine emek veriyorsunuz. Yine hani böyle her şeyin en üstte çıkıp böyle kurulmak değil de hani böyle yine detaylı, titiz, özveriyle böyle çalışıp emek verdiğiniz zaman ne olursa olsun emeklerinizin artık karşılığını alabildiğiniz, zirveye çıkabildiğiniz bir dönem yaşayacaksınız. Eğer ki ilişkinizde çok fazla uzun zamandır emek verdiğiniz bir ilişkiniz varsa artık meyvelerini toplamaya başlayacaksınız gibi. Yani artık böyle kazanan taraf olacaksınız. Emeklerinizin karşılığı gözükecek. Ya da işte çalışan biri Başak Burcu'ysanız iş hayatınızda artık bu çalışmalarınızın karşılığını almaya başlayacaksınız. Böyle terfi alabilirsiniz, takdir görebilirsiniz, maaşınızda yükselme olabilir. Ya da işte uzun zamandır böyle istediğiniz bir insan vardır. Artık böyle yavaş yavaş böyle işleyip o ilişkiyi kıvamına getirmişsinizdir. Artık ilişki boyutuna gelmiştir. Ya da ilişkiniz vardır, evlilik boyutuna geçmiştir gibi böyle zirveye çıkıp istediğiniz şeylerin ve emeklerin karşılığını böyle topladığınız, bakın topladığınız bir döneme gireceksiniz. Ve öyle ki şöyle bir insan yüzü çıkmış böyle, nasıl diyeyim, bir maskeniz varmış ve maskenizi çıkartıp atıyorsunuz. Şöyle ki hani kötü bir manada maske değil de hani böyle artık yorulan, ezilen, üzülen ya da işte hep emek veren taraf olmuşsunuz ama artık böyle onları verdiğiniz halde Karşılığını alamadığınız uzun bir dönem geçmiş ama artık alacağınız bir döneme girmişsiniz ve belki de bunu isteyeceksiniz karşı taraftan. İstemeyip sustuğunuz bir dönemdeyseniz artık maskenizi çıkartıp hayır ben istiyorum, ben hayatta artık buradayım, zirvedeyim ve toplamam gerekiyor, en üstteyim deyip böyle net olacaksınız. Net olduğunuz için de zaten belki karşılığını artık göreceksiniz. Çünkü hiç kimse iş ortamında da eğer ki hak ediyorsanız belli bir süre sonra bir ilk başta şey olur böyle. İş ortamında hani hak etseniz de patron, yönetici falan son ana kadar hak ettiğini insanların vermez yani. Bazı yerler öyledir. Ama siz artık yeter ben istiyorum ya da artık gideceğim dediğiniz anda hani maskenizi çıkarıp gerçek yüzünüzle hani net bir şekilde davrandığınızda sizi kaybetmemek için hemen onlar da bir hamle yapar. İlişkilerde de böyledir. Artık siz çok özveride bulunmuşsunuzdur. Artık bu ilişki için evlilik istiyorum. Ya o evlilik olur ya da olacak yani başka türlüsü olmayacak gibi düşündüğünüzde, söylediğinizde karşı taraf bunu kabul edecek ve belki bu süreci hızlandıracak. Ya da işte çok iyi bir arkadaşlık kuruyorsunuz biriyle, iyiydi aranız ve artık ben bunu ilişkiye dökmek istiyorum, bir adını koyalım bu ilişkiniz dediğinizde maskenizi çıkarıp artık daha net içinizdekini göstermeye başladığınızda karşı taraf bunu kabul edecek. Yani ama siz ne yaparsanız yapın, bu hayatınıza göre düşünün bunu. Yaptığınız bu hamlede karşı taraf bunu kabul edecek, zirvedesiniz ve istedikleriniz olacak. Çok güçlü bir döneme girmişsiniz. Böyle bakın şurada böyle kocaman karşılıklı iki kişi duruyor sanki. Bir de ortada bir çocuk var. Böyle bir aile var ama bir taraf çok fazla emek veriyor. Bir taraf daha çok ilgileniyor ama bir taraf sadece konuşuyor. Bir taraf sadece dırdır ediyor. Yani siz sanki hep organize eden eşinize, çocuğunuza, yani bekarsanız bile ailenize, yani aileye karşı hep bir özveride bulunan bir Başak Burcu var burada. Ama sanki karşı taraf bunu pek anlamamış, böyle bir dırdır etmiş, bir hep laf etmiş gibi. Siz yine de emek veriyorsunuz ama bu ay sizin için daha iyi bir ay. Çünkü böyle kocaman olmuşsunuz karşılarında. Dediğim gibi bu ay siz artık emeklerinizi her türlü toplayacaksınız. Aile içerisinde de büyük ihtimalle takdir göreceksiniz. Bugüne kadar hani takdir görmediğiniz, işte size dırdır ederek sizi anlayışsızlıkla karşılayan insanlar bile bu ay değişebilir size karşı. Biraz farklılaşacak sanki. Bakalım burada neler çıkmış. Şurada bir uçurtma çıkmış sanki. Böyle bir uçurtma uçuruyor. Uçurtma bence hayallerinizi böyle ortalığa salacaksınız. Daha çok böyle istediğiniz hayallerinizi ortaya çıkartıp işte hem kendinize itiraf edeceksiniz hem de etrafa karşı. Bazen çok büyük hayaller kurarız ama hani böyle isteriz bir şeyi daha doğrusu ama hayal kurmaya bile cesaret edemeyiz. Hani kendimize bile itiraf edemeyiz istediğimiz şeyleri ama bu ay böyle daha itiraf ettiğiniz, işte bu hayalleri istediğiniz şeylerle ilgili hayaller kurduğunuz, karşı tarafa ya da etrafınızdakilere söylediğiniz bir ay geçireceksiniz. Sanki bu ay sizin için dönüşüm ayı her konuda. Biraz daha böyle isteklerinize odaklanıp özgürce kaldığınız bir ay. Burada bir insan çıkmış. Bakın at var ilk başta, şu atı şahlanmış bir şey. Hayatınızda böyle şanslı bir döneme gireceksiniz. Bence bu fal çok güzel. Her konuda böyle yavaş yavaş baktıkça daha da güzel şeyler görüyorum. Bir at çıkmış. Atınız böyle şahlanmış, ayağa kalkmış ama atınızın üstünde çok güçlü bir böyle kocaman ellerini kolunu kaldırmış güçlü bir böyle insan gibi ama böyle hani aşırı derecede güçlü bir insan çıkmış. Atınız şahlanacak bir konuda öyle bir istediğiniz güzel bir şey olacak ki ondan sonraki dönemde sanki bu attan sonra, bu kısmetten sonra daha da güçleneceksiniz. Böyle ayağa kalkıp dimdik olacaksınız. Ya böyle güzel bir iş bulacaksınız, güzel bir para kazanacaksınız ve hayatınızın böyle bundan sonrasını daha iyi geçirebileceksiniz. Ya da hayatınıza öyle birini alacaksınız ki çok mutlu, çok güçlü olacaksınız. Hani ruhsal anlamda kalben çok güçlü olduğunuz bir dönem olacak. Ya da işte sağlık sorununuz varsa bunu atlatacaksınız. Bundan sonrası sizin için daha iyi olacak. Böyle bu fal çok güzel çıkmış. At var ve üstünde kocaman güçlü bir insan var. Yani istediğiniz şey olduktan sonra, muradınıza erdikten sonra çok daha güçlü hayata yol alacaksınız. Devam edeceksiniz. Şurada bir E harfi çıkmış. Bakın şuradan bakınca bir E harfi çıkmış. E harfiyle ilgili bir insan ters E. Bakın burada da siz varsınız. Bir insanla ikilemde kalmışsınız. Böyle daha doğrusu böyle tartışmış olabilirsiniz. Fikir ayrılığında olabilirsiniz. Bir insanla böyle isminde veya soy isminde karşı tarafın E harfi var. O insanla böyle zıtlaşacaksınız. Başak Burçları çok özverili, çok yardımseverdir ama sivri dillidir ve eleştirir de karşı tarafı. Çok sevseniz bile birinin yanlışı varsa eleştirirsiniz. İsminde veya soy harfinde E harfi olan bir insana böyle eleştiride bulunup onun hatalarını böyle sanki çatır çatır böyle suratına vurup söyleyeceksiniz. Hani sen burada yanlışsın, sen bunları yapıyorsun ve artık bunları yapmanı istemiyorum deyip böyle karşınıza geçip onu eleştireceksiniz. Belki o kırılacak çünkü ters çıkmış E harfi size karşı arkasını dönebilir bu kişi.
Eğer ki çok sevdiğiniz biri ise dikkatli olmaya çalışın. Onu kaybetmek istemiyorsanız, uzaklaşmasını istemiyorsanız biraz dikkatli olun. Siz kesinlikle haksız eleştiride bulunmuyorsunuz genelde. Çünkü o kadar akıllı insanlar ki Başak Burçları, o kadar çok iyi analiz edebiliyorsunuz ki, o kadar detaylı düşünebiliyorsunuz ki birçok insan sizin gibi değil. Siz onlardan farklısınız. O yüzden eleştirirken dikkatli olun. Çünkü onlar sizin gibi hayata bakamıyorlar. Sizin gibi göremiyorlar her şeyi. O yüzden sizin baktığınız gibi bakamadıkları için farklı farklı şeyler yaşıyorsunuz. Ama siz dayanamayıp karşı tarafa böyle eleştireceksiniz ve o kişi arkasını dönüp gidebilir size. Dikkatli olun diyorum. Bakın burada da kocaman bir ağaç çıkmış. Ağaç yükseliştir. Özellikle iş hayatında yükseliştir. Çalışan Başak Burçları için inanılmaz yükseleceği bir ay olacak bu ay. Maddi gelirleriniz artabilir. Maddi anlamda hani yükselmektir ağaç. İstediğiniz bir yerden, beklediğiniz bir yerden para gelebilir. İşte miraslık bir yerden para gelebilir. Davanız varsa davanız sizin aleyhinize sonuçlanabilir, para gelebilir ama parasal anlamda da maddi anlamda da böyle güçlendiğiniz bir ay çıkmış. Kocaman bir ağaç. Bence bu fal çok çok güzel, çok ferah çıkmış sizin için. İnşallah da öyle olsun. Güzel yorumlarınızı da yazın. Bakın yine burada bir insan var. Böyle emektar bir yerde çalışıyor. Çalıştığınız bir yerde, bir iş ortamında, yani emek verdiğiniz bir yerde, yani siz şöyle düşünün, eğer çalışan bir insansanız çalıştığınız yerde, eğer ki siz bir ev hanımıysanız, çalışmıyorsanız ya da emekliyseniz, emek verdiğiniz yerde bir insan size arkanızı dönmüş. Yani siz bu kadar emek harcarken bulunduğunuz ortamdaki şeye bir kişi böyle size arkasını dönecek ve sizin emeğinizin değerini bilemeyecek sanki bu ay içerisinde ve bu kişi böyle biraz hani nankörlük yapacak sanki, ya da yapıyor zaten hayatınızda belki de böyle bir insan. Bu insan tekrardan devam edebilir böyle bir şey. Buna biraz kalbiniz kırılabilir. Çünkü hani bu kadar emek vermişken karşılığını o kişiden, yani normalde her şeyde hayattan emeklerinizin karşılığını alacaksınız ama bir kişi var ki bu emeklerinizin değerini bilemeyecek bir insan. Bu insanla böyle ters düşebilirsiniz. Bakalım başka neler çıkmış. Bence çok güzel bir fal bu. Yani bakın burada da yine bir tepe var sanki. Tepenin üzerine bir insan çıkmış böyle.
Bir kişi de onun yanına gelmeye çalışıyor. Eğer ki böyle çok zirvede olduğunuz bir anda hayatınıza birini alacaksınız ya hayatınızdaki kişiyle birlikte yol alacaksınız, daha iyi gideceksiniz çünkü o sizin yanınıza gelmeye çalışacak. Sizin değerinizi anlayacak ve sizden yana sizin istediğiniz gibi bir hayat kuracak. Hayatınızda biri varsa şekillendireceksiniz sizin istediğiniz şekilde bu ilişkiyi ama hayatınızda biri yoksa da bakın siz zirvedeyken, tepedeyken bir insan sizin yanınıza gelmeye çalışıyor. Sanki elini uzatmış, sizin ayağını da böyle uzatmış biraz. Sizin tarafınıza gelmek istiyor. Sizin güçlendiğinizi görüp tabii sizle birlikte yol almak isteyecek bu hayatta. Hayatınıza birini alabilirsiniz. Bu ay böyle çok şanslı bir ay çıkmış. Her konuda böyle yükseliş çıkmış. İlişkiler anlamında çok güzel çıkmış. Hayatınıza yeni birini alabilirsiniz. Bence inanılmaz güzel çıkmış. Ağaç var para konusunda. Bakın burada muradınız olacak. Muradınızdan sonra daha da güçleneceksiniz. Böyle hep güzel şeyler çıkmış sanki. Umarım da öyle olur. Sizin gördüğünüz başka şeyler varsa lütfen yorumlara da yazın. Yorumlarınızı bekliyorum. Bakın çok bariz bir şekilde hamile bir kadın çıkmış. Başak Burçları bu yakınlarda hamile haberi alabilirsiniz. Bebek haberleri var sanki bu ay bol bol. Etrafınızdan biri olabilir, çocuklarınızdan biri, gelinlerinizden biri, torunlarınız olabilir ya da kardeşlerinizden biri. Siz değilseniz bile ama yakın çevrenizde muhakkak bir bebek haberi alacaksınız ve bakın böyle çok ferah temiz bir haber. Bu böyle uzun zamandır bebek isteyen biriyle ilgili haber. Çünkü hani daha sevindirici. Hani bebek istediğinizde olur, sevinirsiniz. Tabii ki de çok sevinirsiniz ama bir de böyle uzun yıllar bebeği olmayan biri bebek sahibi olduğunda biz bile değilsek, yani tanıdığımız biri ise onun adına inanılmaz mutlu oluruz. Böyle bir insan sanki böyle içi tertemiz olacak, ferah bir haber alacak bu kişi. Onun bebek haberini alacaksınız. Bu sizi çok mutlu edecek. Onun haricinde bakıyorum başka ne çıkmış. Başka çok bir şey çıkmamış ama tabak da temiz çıkmış, ferah çıkmış. Zaten bu kadar güçlü olabileceğiniz bir aydan sonra her şey güzel olur. Zaten dediğim gibi Başak Burçları inanılmaz akıllı insanlar, her şeyi planlayan, organize olan insanlarsınız. Siz bir şekilde üzüntülü günler geçirseniz bile yıkılmayan insanlarsınız. Çünkü en büyük zorluklarda bile hayattan ders çıkarabilen nadir insanlardır Başak Burçları. Her şeyden ders çıkarabilir ve onu hayata uyarlayıp, planlayıp tekrardan hayata yol alabilen insanlarsınız. Gerçekten bu mükemmel bir özellik. Çok titiz, detaylı bir şekilde hayatı böyle ilmik ilmik örüp böyle planlayan ve yaşayan insanlarsınız. Hayatınızda ne çıkarsa çıksın bir ara dibe vursanız bile tekrardan yukarıya çıkmayı başarabiliyorsunuz. Bence de bu ay sizin için artık yukarıya çıkış dönemi olmuş gibi. Çok güzel çıkmış. Öyle dileyelim, öyle olsun. Güzel konuşalım, güzel olsun her şey. Umarım her şey böyle gider. Gönlünüzce olur inşallah her şey. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.